Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber işte Minecraft'ta kurduğum server var. Bir tane l.cc, onun port ve server adresini vereceğim. Şimdi hemen geleceğim. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi yazayım. Server'ımın adresi bu. Şöyle. Ama 11.1 için geçerli. Bu da portu. Portu da aynı. 41 339. Şu 41.339. Şöyle bir şekilde işte bu olacak benim server. Eğer girmek isteyen olursa girsin serverıma. Onu da admin yaparak beraber bir Survivor oynarız. Ona özel bir de ev yapacağım. İki tane. Bir benim olacak, bir de yanıma girenin. Sadece bir kişi op yapabilirim. Onda server'a ilk giren kişi olarak, yani server'a ilk giren kişi bu videonun altına yazsın adını. Herkese ama onu op yapacağım, op admin benle beraber. Hem şöyle bir şey var. Server kurduktan sonra başkasında op admin yaptıktan sonra onunla TP'lenebiliyorsun adını yazarak, işte game mode'a geçebiliyorsun. Ondan sonra spawn point çekebiliyorsun yani. Gerçek Minecraft'taki olan şeyin yarısı var. Ama sadece o dediklerim. Game mode 1, Game mode 0 işte. TP, spawn point, başka işte game rule key çekebiliyorsunuz. Böyle şeyler işte. Ama gerçek Minecraft'taki olan şeylerden yok işte. Bilgisayarda yine. Onun için sadece böyle var. Onun için arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bay bay.